Crown. I'm gonna run this nothing down. Watch me make 'em.
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Free Fire'da elmas harcama videosuyla karşınızdayım. İnşallah güzel bir video olur. İzlerken keyif alırsınız. Bu tarz videoların kanala daha çok gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Şimdiden hepinize iyi seyirler dilerim. iki bin beş yüz elmasımız var. Kaderini Değiş ve Bit Pazarı etkinliğinde bu elmasları harcayacağız bugün. Bit Pazarı etkinliğini size şöyle bir göstereyim ben. on çevirmede garanti olarak size tırpan skin'i veriyor. Oyuna gelen ilk tırpan skin'i bu arada. Ee, yani iki yüz elmasa bunu kazanıyorsunuz. Burada da Turna Prens paketi var. Bunun bize pek çıkacağını sanmıyorum ama elmasımız artarsa bunu da deneriz. Şimdi hemen kaderini değiş etkinliğine girelim. yüzde seksen sekiz indirimim var. Burada benim alacak hiçbir şeyim yok. M P kırk zaten sarı M P kırk var. Onu kullanıyorum. Ee, o yüzden bu sayfayı yenileyeceğim. Belki daha güzel bir şey verir. Derken Savaş Tanrıçası paketi, bunu alırım. Bu da yok bende. Hiddetli lise bilmem nesi. Aşırı ucuz yani. Bunu almanızı şiddetle tavsiye ederim. Ee, bir de atölyemize deneriz ya. Tamam. üç yüz doksan altı elması bunu alıyoruz. yüzde seksen beş yine güzel geldi. Oo, bakayım bu ne? Scar. Scar'ı kullanmam da bir A K kutusu yok mu ya? Mavi alevli. Tamam. Bunu da aldık. Ee, başka. Bu sayfada da çok güzel şeyler varmış ya. Neyse şunu alalım. Sokak sersesi. Bunu herkes de görüyorum bu aralar. Herkes almış. Çok güzel kıyafetler var. yüzde seksen dokuz geldi. Bu arada öteki etkinliği sanırım e, almam diye düşünüyorum. Alfa Megalodon buna gerek yok. M P kırk kutusu var ya, bayağı varmış burada. Çok efsane. Beyaz gölge paketi, bunu alalım. Bir de isim değiştirme kartı alayım. Süper. Yüzde kaç? Hadi seksen altı. Hmm. Buradan bunu almak istiyorum. Bir sürü kıyafet alalım. Başka da atölye fişi alalım bir de. Tamam. Buradan da bunu alalım. Yine yüzde seksen altı geldi. Evet. A K kutusu yok maalesef. Tamam, bu kadar. Bu kadar yeterli. Hemen şu bit pazarı etkinliğine gelelim. Bayağı da sömürdük yalnız mağazayı. <laughs> Şimdi beşli çevirelim bakalım. Ne oluyor? Mor kanatlar. Var ya, bir an büyük ödülü falan verdi sandım. Baksanıza şu efekte. Tamam, tırpan geldi. Ee, kazanmak için otuz çevirme daha. Nasıl yani?
Bunu mu kazanıyorum o zaman? Şöyle çevirelim bakalım. Onu onu çevirelim. Belki verir ya. Buzu falan verse yine iyidir. Sanmıyorum çıkacağını da. E tam on beş çevirme de zaten yapacağız. Kutuların hepsini açarız bu arada. Ee, bakalım. Hep silah kutusu veriyor ya. Şunu merak ettim, ne olacak acaba? Tehlikeli oyun, bu hareket bende var mıydı bilmiyorum. Bir beşli daha çevirelim. E neyi kazandık biz? yüzde elli indirimin tadını çıkar. Oha! Full şimdi böyle mi olacak bu yirmi dokuz dakika boyunca? Gardiyan çıktı. Kıyafet çıkmaz bize ya. yüzde elli iki. Ya o zaman benim elmas mı yüklemem lazım şimdi? Tekrardan etkinliğe geldim. Hemen çevirmeye başlayalım. Belki bir umut çıkar diye düşünüyorum ama hiç sanmıyorum çıkacağını. Ee, Kozmik Kelle Avcısı silahı. Onun hepsini açacağız bu videoda. Sıkıntı yapmayın ama dediğim gibi çıkmayacak sanırım. O da kartı geldi, güzel. Aslında var ya, full böyle basacaksın ya. Bu indirim geldiğinde çok rahat bir şekilde çıkartırsın bunu. iki bin üç bin elmasa çıkar. Elmas fişi, silah fişi. Evet, yine çıkmadı yani kısacası. Hep böyle boş şeyler çıktı. Hemen ben size kutuları açayım. Şöyle şuradan göstereyim neler var. Ganimet kutusu, pompalıyı verir mi sınırsız? Vermedi. Bir tabanca verse güzel olur ama onu da vermedi. Bu da aynen süreli yani hepsi. Bu neymiş? Hasar bir, doldurma hızı bir. Bunu kullanmam da. Belki verir bir FAMAS. X M sekiz, bunu da kullanmam. Mavi A K kutusu. Bakalım A K'mizi yükseltebileceğiz mi? Onu da sanmıyorum hiç yükselteceğimizi. Aç bakalım, aç. Bir sürü aç. Hızlı hızlı, süresiz belki bir şey verir. Bu varmış zaten. Ee, bu da yok. Yok, vermeyecek ya. Evet, şansımız yok yani kısacası. Şimdi paketlere gelelim. Bir sürü şey aldık. Bak burada böyle bir kız var. Bunu açalım. Yokmuş bende. Bu var. Bunu da açalım. Daha sonra Savaş Tanrıçası paketi. Bunu da aldık. Daha sonra Beyaz Gölge paketi. Bunu da aldık. Çok güzel. Bunu da aldık. Bu niye siyah lan? <laughs> Tamam. Evet. Bunları da aldık yani. Baya bir şeyler aldık bu videoda. Hemen şu atölyeye de geleyim. Burada da harcayayım bu fişleri. Belki bir şablon gelir de beleşe alırız. Ama geleceğini sanmıyorum tabii ki de. Hadi bakalım.
Hadi. Evet, vermedi. Bir beşli daha çevirelim. İki tane şablon verse süper olur da. Ya da bir evrim taşı versin. Elmas fişi. Evet, her zamanki gibi.
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
Silah fişimiz varmış beş tane. Çevir bakalım hemen. Seri çevir çevir. Bakalım ne verdi? Aa, bir dakika lan. Evet, silah çıkarttık. Süresiz çıkarttık. Neymiş bunun özelliği? Onu da hemen şuradan bakalım. Hasar bir, menzil iki. Güzel. Mükemmel. Başka da yapacağımız bir şey yok sanırım. Hemen şu silahlara gelelim. Evo silahı. Bakalım A K'yi beş yapabiliyor mu? Evet, A K'yi beş yapıyorum. Leş etkisi geliyor. Tamam. Bunu da belki seneye seviye yedi yaparız. Tamam mı? Başka şimdi koleksiyona gelelim. Harekete bakmak istiyorum. Ee, nerede o ifadeler? Gel gel gel. Bu ifade. Tamam, bu bende yokmuş. Bunu da aldık. Başka sanırım almadığımız bir şey yok. Her şeyi aldık. Evet, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.